Ateşkesin ilan edilmesinden bu yana İsrail'in katlettiği Filistinli sayısı iki yüzü aştı. İsrail yardım kamyonların girmesi, Refah sınır kapısının açılması, sarı hatta çekilme dahil hiçbir yükümlülüğünü yerine getirmiyor. Oysa bu ateşkese Trump kendi adını vermişti. Trump Barış Planı demişti. İnsan kendi planına sahip çıkmaz mı? Hani bu üç yüz beş yüz yıldır Orta Doğu'da sağlanamayan barışı sağlamıştı. Böyle barış olur mu? Netanyahu Gazze'yi vurdu. Trump'tan İsrail askerleri Gazze'de saldırıya uğradı ve bu durumda kendilerini savunma hakları vardır savunması geldi. Trump'ın görevi İsrail'in katliamlarını savunmak mı? Hamas bu saldırıyı üstlenmedi, ateşkese bağlı olduğunu ilan etti. Saldırıyı İsrail'in güdümündeki halk güçleri denilen grup yaptı. Trump bunu bildiği halde İsrail'in saldırılarını onayladı. Büyük hayal kırıklığına uğradım. Bu kafayla ateşkes olmaz. Netanyahu'nun ateşkesi istemediği biliniyor. Zaten bu ateşkes İsrail'le Hamas arasındaki bir anlaşma değil. A B D Başkanı Trump'ın adını taşıyan, Türkiye'nin de aralarında bulunduğu dört ülkenin garantör olduğu otuz beş devlet ve hükümet başkanının huzurunda imzalanmış bir barış planı. Trump planına ne oldu? Ama A B D, İsrail'in ateşkesi ihlalini önleyemezse o zaman Trump planı çöp kutusuna atılır. İsrail sadece Gazze'deki Filistinlileri bombalamıyor, o bombalar aynı zamanda Trump'ın barış planına atılırlar. A B D'nin bunu anlaması lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şarm El Şeyh'ten dönerken uçakta Sayın Trump'ın öncülüğünü yaptığı bu sürece sahip çıkmaya devam edeceğine inanıyorum demişti. İsrail'in bu konudaki sicilinin bozuk olduğunun altını çizmişti. Bunun için İsrail'in ateşkesi sabote etmemeli. Bir bakmışsınız ki Trump'ın barış planı gitmiş, Netanyahu'nun savaş planı gelmiş. Bu durum A B D başkanını karikatür haline getirir. Mehmetçik gidecek mi? Bu vesileyle edindiğim bilgiler ışığında Gazze'de oluşturulacak barış gücünde Mehmetçik yer alacak mı? İkinci aşama için hangi çalışmalar yapılıyor sorularına ışık tutmaya çalışacağım. Mehmetçiğin Gazze'ye gitmesine İsrail şiddetli bir şekilde karşı çıkıyor. Başından itibaren bu sürece dikkat çekiyorum. Ama İsrail'in dışındaki ülkelerin tamamı Türkiye'nin barış gücünde yer almasını istiyorlar. Amerika'da İslam ülkeleri de var bunların içinde. A B D, Katar, Azerbaycan, Pakistan, Mısır ilk başta sayacağım ülkeler. Bunlar Türkiye'nin barış gücünde yer almasını istiyorlar. Türkiye'nin mutlaka barış gücünde yer alalım diye bir ısrarı yok. Zamana bırakılmış durumda. Eğer giderse Türk askerinin sayısı ne olacak? İster on, ister yirmi olsun İsrail bunu istemiyor. Mehmetçik korkusu İsrail'in dağlarını sarmış durumda.
Sorularla Gazze. Gazze konusunda o kadar çok başlık var ki kısa soru cevaplarla ilerlemeye çalışacağım. bir. Gazze'nin idari yapısı ne olacak? Hamas, Gazze'nin idaresini devredeceğini açıklamıştı. Gazze'lilerden oluşan Gazze İdaresi kuruluyor. Hamas ile Filistin yönetimi Gazze'nin hizmet, güvenlik ve idari alanlarını yönetecek teknokrat yönetim konusunda anlaşmaya vardı. Yönetimin başkanlığı için bazı isimler üzerinde duruluyor. İsrail hapishanelerindeki Mervan Bergusi'ye Netanyahu karşı çıkıyor. Hüseyin Eşşeyh, Mervan Bergusi ve Emcet Eşşeva isimlerinin üzerinde duruluyor. iki. Gazze polis gücü kuruluyor mu? Gazze polis gücü kuruluyor. Gazze polis gücünü Mısır eğitiyor. İlk aşamada üç yüz dört yüz kişi eğitilecek. Daha sonra bu sayı dört bine kadar çıkacak. üç. Trump'ın açıkladığı uluslararası istikrar gücü nasıl olacak? Uluslararası istikrar gücü için B M Güvenlik Konseyi'nden karar çıkarılacak. Türkiye bu karar metninde Filistin'in aleyhine bir statüko oluşturulmaması için çaba gösteriyor. Erdoğan komitede olur mu? Uluslararası İstikrar Gücü'nde İngiltere'nin eski başbakanı Tony Blair'ın isminin geçmesi itirazlara neden olmuştu. Türkiye'de itiraz eden ülkeler arasında yer almış. Ben de aldığım bilgileri aktaracağım. Gazze için şöyle bir model üzerinde çalışılıyor. Önümüzdeki süreci yönetecek bir komite kurulacak. Bu komitede devlet başkanları yer alacak. Bu komite A B D Başkanı Trump'ın başkanlığında olabilir. Zaten Trump da benim barış komitesinin başına geçmem isteniyor demişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu komitede olması isteniyormuş. Bu komitede Trump ve Erdoğan'la birlikte Katar Emiri Al Sani ve Mısır Devlet Başkanı Sisi olabilir. Tony Blair'ın durumu. Peki Tony Blair'ın konumu ne olacak? Tony Blair bu komitede olmayacak. Onun bir alt komitede olacağı söyleniyor. Gazze'nin yeniden imarı için donörler toplantısı yapılacak. Gazze'de dört yüz bin konut yapılması planlanıyor. Bunun için elli yetmiş milyar dolara ihtiyaç var. Tony Blair'ın bu fonun yönetiminde görev alması planlanıyormuş. Sanıyorum Amerikalılar fondan kendilerine pay çıkarmak için Tony Blair'ı oraya monte etmek istiyor. Hamas ne yapacak? Bu sürecin en kritik noktalarından biri Hamas'ın silah bırakıp bırakmaması konusu olacak. Hamas silah bırakacak mı? Gazze'de görev yapacak olan polis gücü göreve başlayınca silahları toplayacağı söyleniyor. O zaman Hamas da silahlarını gömecekmiş. Bir de Hamas'ın Katar'dan çıkarılacağı ve Türkiye'ye geleceği söyleniyordu. İsrail vurduktan sonra Trump Netanyahu'ya telefonda özür diletmişti. İsrail bu konuda güvence vermiş, Katar daha güvenli hale gelmiş, Hamas Katar'da kalmaya